Size döneceğim zaten. Niye şimdi sorusunun peşinden gitmek doğru bir sonuca vardırır mı bizi? Neden bu birlik beraberlik görüntüsüne tam da ihtiyacımız olduğu zamanlar mı?
Şimdi şöyle bir gerçek var. Siz geçmişe doğru bir yolculuk yaptığınızda, yani 2002'lerden 2009'a kadar ben kendi kurucularından dinledim. Ortak akılla hareket ettiklerini ifade ettiler. Yani çeşitli toplantılarda en son kendisinin konuştuğunu, birçok aykırı sözün rahatlıkla toplantılarda dile getirildiğini ifade ettiler. Yani kurucularının şeyim ben söylediklerini aktarıyorum. Daha sonra Tayyip Bey'in bir özelliği var. Yani bunu herkes görüyor. Çok faydacı ve oportunist. Yani oportunist demekten kastım şu. Yani kendi lehine olacak her şeyde belki birkaç senede geçmiş söylediklerini ve tavrını yok sayarak yeni ittifaklar, yeni müttefikler ediniyor.
Sınırsız pragmatizm diyor. Sınırsız ama.
Sınırsız. Doğru söylüyorsunuz. Yani sınırsız faydacılık. Şimdi orada bir tek amaç var. Yani ilkeli durmak. İşte daha insani bir vicdan sahibi olmak, evrensel hukukun normlarını yaşatmak. Bunların hiçbir karşılığı yok şu an Türkiye'de ve kendisinde. Ben bunu iddia ediyorum. Yani bu kusura bakmasın. Yani düşünebiliyor musunuz? Ben tanımam Ayşe Barım'ı. Fikrini de bilmem. Bilmem de gerekmiyor. Veya inancını da bilmem gerekmez. İnsan olduğu için bakıyorum. Bir mahkeme bırakıyor, 24 sene başka bir mahkeme <laughs> yerine tutuklama çıkarıyor. Şimdi bunlar Türkiye'de çok yaygın hale getirildi. Bu neyi gösteriyor biliyor musunuz? Bu artık zeminin, yani hukuki zeminin kaybolduğunu gösteriyor. Hukuki zemin yok şu anda. Yani hepimizin yargılayan bir sistem yok. Sizi yargılayan başka bir sistem, öbürünü yargılayan başka bir sistem. Çoklu hukuka geçtik şu anda. Çok yüksek sesle söylüyorum ki duysunlar. Şu an Türkiye çoklu hukuk sistemine doğru geçti. Bu çok tehlikeli bir durum. Çok tehlikeli bir durum. Şimdi bunu normalleştirmek için ve kendi gücünü ileriye taşıyabilmek için bu fotoğrafa ihtiyaç duydu. Elbette ki bunu dürten, bunu öne çıkaran CHP'nin de elbette ki orada boykotu biraz bu fotoğrafın da doğmasına yol açtı. Şimdi sadece oradan bağımsız söyleyemeyiz. Oradaki boşluğu doldurmak için düne kadar söylemediği söz bırakmayan biri sağında oturuyor, biraz daha ötesinde oturuyor, biri bilmem neresinde oturuyor. Türkiye'de bu kafaların, bu anlayışların Türk insanlar milletine verebileceği hiçbir şey yoktur. Milletimiz bilsin, toplum bilsin. Yani ilkesizlik siyaset mi ya? Dün başka söylüyor, bugün başka söylüyor, ertesi gün bambaşka bir şey söylüyor.